sekiz Ağustos'ta doğanların spiritüel özellikleri, güç, kararlılık ve ruhsal uyanış. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. sekiz Ağustos'ta doğanlar, güçlü bir iradeye, karizmatik bir varlığa ve yüksek bir ruhsal farkındalığa sahip bireylerdir. Onlar için hayat, kontrol, güç ve başarı üzerine kuruludur, ancak gerçek anlamda huzuru bulmaları için içsel dengeyi sağlamaları gereklidir. Doğuştan liderlik yeteneklerine sahip olan bu bireyler, çevrelerine ilham verir ve güçlü bir çekim alanına sahiptirler. Bu bireyler, doğal bir otorite figürüdürler. Girdikleri ortamlarda kolayca dikkat çekerler ve insanlar onları güçlü, disiplinli ve kararlı bireyler olarak görürler. Ancak, bazen fazla kontrolcü olabilir ve çevrelerindeki insanları yönlendirmeye çalışabilirler. Gerçek gücün, başkalarını yönetmek değil, onları kendi yollarını bulmaları için desteklemek olduğunu öğrenmeleri önemlidir. sekiz Ağustos doğanlar, büyük hedefler belirler ve bunları gerçekleştirmek için disiplinli bir şekilde çalışırlar. Maddi başarı ve güç onlar için önemli olabilir, ancak ruhsal gelişimlerini ihmal ederlerse içsel bir boşluk hissedebilirler. Gerçek tatmini bulmaları için sadece dış dünyada değil, iç dünyalarında da bir anlam aramaları gereklidir. Duygusal olarak sadık, güvenilir ve güçlü bağlar kuran bireylerdir. Sevdiklerine karşı koruyucu ve destekleyicidirler, ancak bazen fazla sahiplenici olabilirler. İlişkilerinde kontrolü bırakmayı ve karşılıklı özgürlüğü kabul etmeyi öğrenmeleri, onların ruhsal yolculuklarında büyük bir dönüşüm yaratacaktır. Gerçek sevgi, sadece sahip çıkmak değil, aynı zamanda karşı tarafa kendi gelişimi için alan tanımaktır. Bu bireyler, maddi dünya ile ruhsal dünya arasında denge kurmayı öğrenmelidirler. Genellikle somut başarılar peşinde koşarlar, ancak içsel huzuru bulmak için ruhsal derinliklerini de keşfetmeleri gereklidir. Güç ve başarı onlar için önemli olsa da, hayatın sadece maddi kazanımlardan ibaret olmadığını fark ettiklerinde daha anlamlı bir yolculuğa çıkabilirler. Spiritüel olarak, kendilerini keşfetmeye yönelik güçlü bir eğilimleri vardır. Astroloji, bilinçaltı çalışmaları, enerji dengeleme ve meditasyon gibi alanlarla ilgilenebilirler. Ancak, bu bilgileri teoride bırakmayıp günlük hayatlarına entegre etmeleri gerekir. İçsel dönüşümlerini tam anlamıyla yaşamak için ruhsal farkındalıklarını maddi başarılarla birleştirmeyi öğrenmeleri önemlidir. Bu bireylerin en büyük karmik görevi, güç ile tevazu arasındaki dengeyi bulmaktır.
Ne kadar güçlü ve disiplinli olurlarsa olsunlar, bazen hayatın akışına güvenmeyi öğrenmelidirler. Her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine, bazı şeylerin doğal gelişmesine izin vermek, onların ruhsal büyümelerini hızlandıracaktır. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, dağ ve güneş irade gücü, dayanıklılık ve içsel aydınlanmayı temsil eder. Element, ateş ve toprak güçlü irade ile istikrarı birleştirir. Spiritüel hayvan, kartal yüksek bilinç, vizyon ve liderlikle ilişkilidir. Şanslı renk, koyu kırmızı ve altın güç, kararlılık ve ruhsal farkındalığı simgeler. Mantra, gerçek gücümü bilgelikle kullanıyor, hayatın akışına güveniyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, güç ile esneklik arasındaki dengeyi sağlamaktır. Ne kadar iradeli ve başarılı olsalar da, hayatta her şeyi kontrol edemeyeceklerini ve bazen olayları akışına bırakmaları gerektiğini anlamalıdırlar. Gerçek başarı, sadece dış dünyada değil, içsel huzurda da bulunur. sekiz Ağustos doğanlar, kararlılıkları, liderlik yetenekleri ve ruhsal güçleriyle dünyada büyük bir etki yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında sadece maddi başarıya odaklanmak yerine, içsel bilgeliklerini de geliştirmeleri gereklidir. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.